hava soğuk, tak kulaklıklarını dışarı çek, üşü, yürü, daha çok üşü, daha çok yürü, üşüdükçe yürü, yürüdükçe düşün, olmak istediğin kişiyi düşün, olduğun kişiyi düşün, sahip olduklarını düşün, senin olmayanları düşün, sevdiklerini, sevmediklerini düşün, kazandıklarını, kaybettiklerini düşün söylediğin söylenen yalanları düşün. Seni terk edenleri, terk ettiklerini düşün. Artık hayalini kuramadığın o hayatı düşün. Ne kadar kolay vazgeçtiğini düşün. Bir daha kimseyi sevemeyeceğini düşün. Saatlerce düşün. Ama hiçbir şey düşünmediğini fark et. Eve dön, aynaya bak. Sol gözün kızarmış, Demek ki ağlamak istemişsin farkında olmadan. Ne zaman ağlamak istesen, sol gözüm kızarır çünkü. Aç sıcak suyu gir altına. Soğuktan donan vücudun sıcak suyun altında uyuşsun. Kemiklerin sivrisin. Acıyı aldırma. Düşün. Yeniden düşün. Ardından el sallayan otobüsleri düşün. İnsanları düşün. İhanetleri düşün. Bir zamanlar hayallerin olduğunu düşün. Bir zamanlar mutlu olduğunu düşün. Mutluluğun nasıl bir his olduğunu, unuttuğunu düşün. Onu düşün. Ona asla sarılamayacağını düşün. Şimdi çık sıcak suyun altından. Çık ve yaşa. Ve yaşadığın bu şey hayatta. Hep aynı şarkı çalsın kulaklarında. Hep aynı yerden yansın canım. Ama sen yine de hayatta. Çünkü hayat güzel rüyaların haricinde kalan acı